Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İnkılap tarihinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü işleyeceğimiz konu Lozan Barış Antlaşması. Biz bundan önceki süreçte Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girdiğini ve maalesef Birinci Dünya Savaşı'nı büyük bir yenilgiyle kaybettiğini söylemiştik. Bakın arkadaşlar, Osmanlı Devleti bu yenilgiden sıyrılabilmek için veya daha fazla toprak kaybetmektense Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayacak ve sıcak çatışma sona erecek. Bakın, Mondros Ateşkes Antlaşması sadece sıcak çatışmayı durduran bir antlaşmadır. Kalıcı bir barış antlaşması henüz imzalanabilmiş değil. İşte bundan sonraki süreçte Osmanlı Devleti için İtilaf Devletleri kendi aralarında Sevr Barış Antlaşması'nı e, hazırlayacaklar ve Osmanlı'nın önüne sürecekler. Fakat Osmanlı buna bir bakacak ki yani bunu bir kabul etse, imzalasa tamamen ortadan yok olacak. İşte bunu imzalamayacak sevgili arkadaşlar. Ee, daha doğrusu şöyle diyeceğiz. İmzalamayacak boyutu milli mücadele boyutu. Yani Osmanlı, İstanbul hükümeti bunu kabul edecek ama bizim milli mücadele boyutu bunu kabul etmeyecek. İşte Osmanlı Devleti için henüz doğru düzgün bir barış antlaşması imzalanmamışken İtilaf Devletleri maalesef Anadolu'da yer yer işgal hareketlerine başlayacaklar. Osmanlı Devleti ne yapacak? Osmanlı Devleti maalesef bu durumda sessiz kalacak ve milli mücadelenin bütün yükü Mustafa Kemal'in omuzlarında olacak ve bundan dolayı milli mücadelemiz başlamış olacak arkadaşlar. Milli mücadelede vermiş olduğumuz kahramanlıklardan sonra, büyük başarılardan sonra İtilaf Devletleri bizimle kalıcı bir barış antlaşması yapmak isteyecekler ve biz buna Lozan Barış Antlaşması diyeceğiz. Bakalım Lozan'a katılan devletleri şöyle bakalım. İngiltere, Fransa, Yunanistan, Bulgaristan, Sovyet Rusya ve A B D katılacak. Bizden de tabii ki Türkiye'de temsilci olarak İsmet Paşa, Rıza Nur, Hasan Saka ve Celal Bayar bizim adımıza burada temsilci olarak görev alacaklar. Burada her devlet kendi amacı uğruna katılmış olacak. Bakın mesela A B D, biz burada A B D'yi sadece bir gözlemci devlet olarak göreceğiz. Veya Sovyet Rusya, Bulgaristan sadece boğazlar konusunda katılım gösterecekler. Atıyorum Yunanistan nüfus mübadelesi konusunda bizimle görüşecek. E Fransa'nın hakeza farklı sorunları olacak ve İngiltere'de tabii ki Musul'u ele geçirmek için bizimle görüşmeler yapacak arkadaşlar. Devam edelim bakalım neler olmuş. Mustafa Kemal, bakın arkadaşlar, Mustafa Kemal bu göndereceği heyete, heyet gitmeden önce bazı tavsiyeleri olacak. Bakın diyecek ki bir, Ermenilere toprak verilmeyecek. Bakın Ermeniler eğer topraktan bahsederlerse İsmet Paşa diyecek ki İsmet direkt oradan kalk ve geri gel. Bu iş bitecek.
İkincisi, kapitülasyonlar kesinlikle kaldırılacak. Bakın, kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin ekonomisini çökerten bir durumdu. Çünkü itilaf devletlerine muazzam ayrıcalıklar tanıyordu. Osmanlı Devleti'nin ekonomisini e, berbat ediyordu. Bunu biliyorduk. İşte Mustafa Kemal kesinlikle kapitülasyonlardan taviz verilmemesi gerektiğini ve kaldırılması gerektiğini söyleyecek. Tabii arkadaşlar, e, İtilaf Devletleri Lozan Barış Görüşmelerinde e, bir bakacağız ki Sevr Barış Antlaşması'nı biraz törpüleyecekler, önümüze tekrar sürecekler. Biz bunu kabul etmeyeceğiz ve bizim heyetimiz maalesef buradan e, eli boş bir şekilde dönmek zorunda kalacak. İsmet Paşa e, İstanbul, Ankara dönmek zorunda kalmış olacak. Gelelim Lozan'ın ikinci görüşmelerine. Şimdi birincisinde biz bir sonuç çıkaramadık. İkinci görüşmelerde İtilaf Devletleri artık bizim ciddi olduğumuzu gördükleri için tekrar bizi çağıracaktır ve Lozan'da ikinci kez e, görüşmeler başlamış olacak. Bakalım burada alınmış olan maddelere bir bakalım. Sınırlar. Suriye sınırı. Bakın bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması esas alınacak. Yani önceki durum baz alınacak ve sınırlarda herhangi bir değişiklik olmayacak. Bulgar sınırına bakıyoruz. Meriç Nehri sınır kabul edildi. Buna da bir problemimiz yok. Yunan sınırı bin dokuz yüz on üç İstanbul Antlaşması esas e, kabul edilecek ve burada da sınırımız belirlenmiş olacak. Irak sınırı maalesef arkadaşlar burada çözümlenemeyen olaylardan bir tanesi Irak sınırı olacak. Çünkü İngiltere'nin Musul peşinde olduğunu biliyoruz. Yani İngiltere'nin amacı buradaki petrolleri ele geçirmek. Ama biz de Misak-ı Milli'den taviz vermemek adına henüz vermiyoruz. E ne olacak? Şöyle olacak. Deniliyor ki e, Irak sınırı daha sonra görüşülmek üzere taraflar arasında e, dokuz ay sonra görüşülecek. Devam ediyorum. Adalar on iki ada. Bakın arkadaşlar on iki ada İtalya'ya verilecek. Gökçeada yani İmroz ve Bozcaada hariç Ege adaları Yunanistan'a verilecek. Burada on iki adanın İtalya'ya bırakılması olayı hatırlayacağınız üzere bin dokuz yüz on bir on iki yıllarında Trablusgarp Savaşı'nda biz zaten burayı İngiltere'ye maalesef bırakmıştık yani ve tamamıyla elimizden çıktı Lozan'da. Gelelim diğer maddelerine biraz bakalım. Boğazlar. Bakın boğazların yönetimi başkanı Türk olan Uluslararası Boğazlar Komisyonu'na bırakıldı. Başkan biziz ama burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Çünkü bir komisyonun olması bizim bağımsızlığımıza ters bir durumdur. Ee, yani madem ben bağımsızım o zaman e, buradaki bir komisyon söz konusu olmaması lazım. Yani bütün hakların benim elimde olması gerekiyor. Bu da benim bağımsızlığıma maalesef ters bir durumdur.
Patrikhane, Yunanistan ile aramızda sorun oldu. Biz Patrikhane'yi maalesef gönderemedik arkadaşlar. Patrikhane e, yani siyasi olaylara karışıyordu. Biz bundan dolayı göndermeye çalışıyorduk. Maalesef burada gönderemedik. Savaş tazminatı bizim için olumlu sayabileceğimiz bir madde. Yunanistan savaş tazminatı olarak kara ağacı bize verdi. Bakın Sevr'de bunun tam tersi vardı. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda sorumlu tutulan Osmanlı Devleti'ydi ve Osmanlı Devleti'ne tazminat ödettirilmesi gerekiyordu. Yani öyle e, görüşüyorlardı. Fakat burada bizim avantajımıza bir e, sonuç çıktı ve kara ağaç bize verilmiş oldu. Osmanlı borçları Osmanlı'dan ayrılan diğer devletler arasında paylaştırıldı. Bakın biz burada Osmanlı'nın geçmişte kalan borçlarını tek başımıza ödemeyeceğiz. Bu da bizim için olumlu bir e, maddedir diyebiliriz. Devam ediyorum. Kapitülasyonlar, ekonomik bağımsızlık için kapitülasyonlar kaldırıldı. Evet, zaten birinci Lozan görüşmelerinde biz bundan dolayı oradan ayrılmıştık. Çünkü bizim isteğimiz olan kapitülasyonlar kaldırılmayacaktı. Biz bundan dolayı e, birincisini terk etmiştik. Ama burada istediğimiz verildi ve kapitülasyonlardan biz tamamıyla kurtulmuş olduk. Azınlıklar, bütün azınlıklar Türk sayıldı. Bakın arkadaşlar, niçin böyle bir maddeye imza atılıyor? Ama şu, biz diyoruz ki bundan sonra artık Ermenisi, Yunan'ı, şusu, busu herkes Türk sayılacak. Amaç dış ülkelerin iç işlerimize karışmasını engellemek. Devam ediyorum. Yabancı okullar, bütün okullar Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Biz burada da şunu göreceğiz. Ee, yani atıyorum bir Fransız okulu artık ülkemizde e, kötü emellerde bulunamayacak. Çünkü onun denetlenmesi bizim elimize geçmiş olacak. Geliyorum. Nüfus mübadelesi İstanbul Gökçeada ve Bozcaada'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler hariç, buraya dikkat ediyoruz, tüm Türk ve Rumların yer değiştirmesi kararlaştırılmış oldu. Bir nüfus mübadelesi içerisine gireceğiz. Atıyorum diğer yerlerdeki Türkler Türkiye yani Anadolu'ya gelecek. Sadece bahsettiğimiz gibi Gökçeada, Bozcaada ve Batı Trakya'dakiler hariç olmak üzere. Devam ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlar e, kısacası bizim Lozan Barış Antlaşması'ndaki maddelerimiz bunlardı. Yani boğazlar üzerinde, sınırlar üzerinde birçok maddeye imza atıldı. Bizim için Lozan, bakın, askeri başarılardan sonra gelen diplomatik bir başarıdır. Evet, gerçekten yani Türkiye'nin bir tapusu gibi düşünebileceğimiz bir antlaşma olacak. Kurtuluş Savaşı bitmiş, Türk Devleti'nin varlığı dünya ülkeleri tarafından resmen tescil Edilmiştir. Yani bizim bağımsızlığımızı bizden hariç neredeyse bütün dünya ülkeleri tanımış olacak. Bizim için son derece önemli olan Lozan Barış Antlaşması'nın böylelikle sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.